Lan kavga etmem lan.
Yoldan üstünde körükte yapmışlar.
Lan Durmuş.
He, o taraf
Ulan vermiyorum bize bir kaza yaptıra yazdı.
Üç parça herkese bir kura
Nerede?
Sana bağırdım ya lan yolu
çekersin. Atını
Neye kaza yapıyorsun da?
kenarından geçsene diye.
kapısını devredersin üstüne.
Ulan oğlum. Yok şeyin kaza okulun bu yanına vardık, yol ortalığı verdin. Arkanda araba geliyor. Dönüp bir baksana korna yapıyor, duymuyor.
Adam mazur, çok görmedik.
Ya ben duymam arkadaş. Ağır ağır gelin arkamdan.
He.
Lan zaten ağır ağır nereden tepecikten ilerisine ağır ağır arkandan gitti.
O zaman geçin beni.
Lan fırsat vermiyor ki.
Pat patına arabaya geçemiyorsunuz.
He? Geçemedik, tam ortalıyorsun yolu.
Durmuş.
Amına ona pat patı yakacağım.
Arkasına yaz. Engelli aracı bu değil.
Sikerim böyle engelliyi ya.
Engeller acı vallahi. Ya bir işaret ettim orada da. Ha ben şeyde
Mezarlığı geçince verdim sana işareti. Bu sefer saptım da.
ya ben biraz arkama bu taksi dedim takıldı. Hız geçsin diye benim herhalde hızlı vardı.
Lan, lan orada, orada, orada verdin yolu, orada yol vermedi. İçinde, içinde hasta da var, Ermeni'ye gidiyoruz.
Yok var mı? Ya arkadaş ben taksiye demek pat pat.
Lan delirdik arkadaş ya, delirdik.
Ya ben duymuyorum pat patına ben taksiye yol vermediniz ya.
İşte tam ortaladın gidiyorsun. Muhammed bir burnunu sokacı olur.
Ne o?
Bu bir daha kırar böyle görmüyor.
Kim Muhammed dedi?
Benim oğlan görmüyor arkada seni.
Sen dediğin hayırlı oldu.
He, biliyor ya ben. Ben he, lan ne, yolun kenarına niye gitmiyorsun ulan diye bağırdım buna.
Ya şöyle etti bana birisi de. Kim oğlum Mehmet? Gel hele.